Kıymetli izleyicilerimiz, haberimize geçmeden önce sizlerden bir ricamız var. Videomuzun önerileri açılması için yorum yapmayı, yoruma da bol bol Türk bayrağı bırakmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dileriz. Dağlık Karabağ Savaşı'nda Azerbaycan'dan aldığı yenilginin ardından Ermenistan'da yaşanan tepkilere daha fazla direnemeyen Başbakan Nikol Paşinyan'ın istifa kararı aldığı açıklandı. Ülkede muhalefetin savaş yenilgisi sonrası aylardır başlayan istifa çağrıları yanıt buldu. 20 Haziran'da sandığa gidileceğini daha önce duyuran Paşinyan, Nisan ayında istifa edeceğini açıkladı. Rus medyasına konuşan Paşinyan, Nisan ayında erken seçim için istifa edeceğim. Bu dönemde başbakan vekilliğini sürdüreceğim dedi. Ermenistan ordusu Şubat ayında Başbakan Nikol Paşinyan ve hükümetin istifasını istedi. Paşinyan ise ülkede darbe girişimi olduğunu söyledi. Genelkurmay Başkanı'nı görevden aldığını açıklamıştı. Ermenistan Cumhurbaşkanı Armen Sarkisyan ise Genelkurmay Başkanı'nın görevden alınmasıyla ilgili belgeyi imzalamamıştı. Geçtiğimiz günlerde muhalefetiyle bir görüşme gerçekleştiren Paşinyan, görüşme sonrası alınan erken seçim kararını duyurmuştu. Paşinyan, Cumhurbaşkanı Armen Sarkisyan, benim adımın partisi ve Aydınlanmış Ermenistan Partisi ile yaptığımız istişareleri de göz önünde bulundurduğumuzda Ermenistan'da erken parlamento seçimine 20 Haziran'da gidilecek ifadesini kullanmıştı. Ermenistan Genelkurmay Başkanı Onik Gasparyan ve üst düzey komutanlar 25 Şubat'ta Başbakan Paşinyan istifaya çağıran bir bildiri imza atarak Paşinyan'a muhtıra vermişti. Paşinyan hemen Genelkurmay Başkanı Gasparyan'ı görevden aldığını duyurmuştu. Muhalefet yanlısı tutum sergileyen Cumhurbaşkanı Sarkisyan, Gasparyan'ın görevden alınmasına ilişkin kararnameyi imzalamamıştı. Paşinyan, ordu komutanlarının kendisine yönelik istifa çağrılarını darbe girişimi olarak nitelendirmişti. 25 Mart'ta Ermenistan Silahlı Kuvvetleri Genelkurmay Başkanı Onik Gasparyan ve diğer subaylar Paşinyan hükümetine muhtıra vererek Başbakan Paşinyan'dan istifa etmesini talep etmişti. Habersiz olmuş olduğunuz şeylerden haberdar ettik sizleri. Habersizsiniz kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve altına yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.